Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Semih Gümüştaş'la teke tek versus atacağız.
Beş hareket yapma.
Yani arkadaşlar bir çıkın, üst, üste çıkın.
Öl.
Abi ne diyeyim ki? Abi çık üste çık çık. Bu nasıl bir takım ya? Evet, Semih şu an V S'yi bozuyor. Helal olsun Semih. Adamsın. Namussuz.
Oğlum sıkma, salak mısın sen?
Neyse, madem V S'yi bozdu. Herhalde benimle bir v bir atmayı yemedi. Neyse, hiç fark etmez. Gel. Yat aşağı, ayırdı ama. Ya işte gördüğünüz gibi arkadaşlar V S'yi bozdu. Madem V S atamıyoruz, o zaman dört dört atacağız. Oradan, oradan kafanı gösterme gösterme. Hayırdır. Yat aşağı.
Allah'ın korkakları sizi.
Yani Allah'ın korkakları deyip yani V S'yi bozuyor. Ama orada bizim takım da Semih'e sıktı galiba, o yüzden bozdu. Adam Semih'e sıktı, Semih adamı öldürdü ama. Hayır ama. Oğlum kaçma kaçma, delikanlı ol, kaçma. Semih Gümüştaş kaçma. Aa burada. Ya, abi böyle bir şey olamaz, nasıl öldüm?
Allah'ın kolsuzu seni. Yat.
yüz kişi sıkıyorlar baksana. Neyse bir ve yüz atayım şimdi. Ya, sen ne geziyorsun orada ya? Abi toplu oynayın. Herkes bir toplu oynasın ya. Ye bombayı lap. Hile miyim be? Lan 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 lan. Lan düş.
Yat aşağı kolsuz seni.
Böyle bir şey olamaz. Düşmüyor, düşmüyor. Kaç tane S yedi ya. Neyse şimdi bombacı mülayim bombasını da takım bitirsin. Ben bombam da gittiğine göre kazandık kesin. Abi sıkıştırma sıkıştırma. Sağ sol yapamıyorum ki. Lan bombaya ne oldu? Bomba bile iyi yani. Oyun bile bizden yana değil de. Baba halledecek, hiç sıkıntı yok. İlksen abla çünkü. Evet. Semih'in yıkılışı. Orada. Abladan bir elli altmış kiralayayım şimdi. üç seviye kaskımızı alak şöyle. Can yok. Gel gel gel. Hayır ya. Nasıl sıktı? İyi sıktı ama. Oradan Semih. Hadi lobi. Lobi lan hadi. Gel gel gel. Hayır. Güzel de düştü, tamam. Buradan devam etsek güzel olur aslında.
Lobi lan hadi yavşak.
Bir canım kalmış, o demiş ki bak boş boş konuşuyor.
Soldan. Nerede Semih? Gel hayır. Lobi lan hadi. Lobi. Çakala bak. bir ve üç attım be. Onu da alsam haydi, onu da bir salsaydım bir ve dört atacaktım ya. Neyse kolaydı. Semih'in gene bir yıkılışı. Neyse kolaydı. Evet. Şöyle skor tablosunda gördüğümüz gibi. Bir bombayla sekiz kill almam yok mu? Bizim takımı da öldüreceğim de ben bombayla. Ay sıkamadım. Can bir dolsun. Şimdi Semih kesin göre dua bekliyor. Evet. Çok güzel. Buradan onu da alsam işte bu. Yat aşağı. Yat hayırlı. Oğlum bir ve dört atarım lan size. Madem bir ve bir bozdunuz. O zaman dört ve dört atacağız. Yenilmeye mahkumsunuz lan. Bombacı mülayim geliyor. Açıl. Yat aşağı. Şafağı da aldık. Tamam. Arkadaşlar V S bozuldu. Sıkıntı yok. dört ve dört atmış olduk. Videomuz buraya kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.